Bir zamanlar neşeli ve biraz da aceleci bir çocuk olan Kerem, oynarken küçük kardeşi Elif'in en sevdiği ahşap atını yanlışlıkla yere düşürüp kırdı. Elif'in gözleri dolunca Kerem'in içi burkuldu. Hemen yetişkinlere söylemek yerine kendi hatasını kendisi düzeltmeye karar verdi. Atın kopan bacaklarını birleştirmek için yapıştırıcıyı ve küçük tahta parçalarını hazırladı. Ama iş sandığından çok daha zordu. Parçalar sürekli kayıyor, tamir ettiği yerler tekrar ayrılıyordu. Kerem defalarca denedi. Elleri yapış yapış oldu, neredeyse pes edecekti. Tam o anda dedesinin anlattığı zorluklara karşı sabreden peygamber kıssaları aklına geldi. Derin bir nefes alıp Bismillah diyerek tekrar başladı. Bu sefer daha dikkatli ve yavaşça çalıştı. Saatler süren uğraşın sonunda at eskisi gibi olmasa da sağlam bir şekilde ayakta duruyordu. Elif atını görünce sevinçle Kerem'e sarıldı. Kerem, pes etmemenin ve azimle çalışmanın sadece bir oyuncağı tamir etmekten çok daha fazlası olduğunu, sabrın ve kararlılığın her zorluğun üstesinden gelebilecek bir güç olduğunu o gün yüreğinde hissetti.